Türkiye'de eğitim sistemi üzerine konuşurken kaçınılmaz olarak gündeme gelen bir konu var: İmam Hatip okulları. Konu oldukça karmaşık evet ama gelin bu işe bir bulmacayla, hatta oldukça şaşırtıcı bir sayıyla başlayalım. İşte o bulmaca tam olarak bu. Bu tabloya baktığımızda sanki sistemde bir sızıntı var gibi, değil mi? Bakın, 777 binden fazla öğrenci İmam Hatip Ortaokulu'na başlıyor. Ama lise kapısına geldiklerinde bu sayı aniden 500 binin altına iniyor. Yani arada neredeyse 300 bin öğrenci kayıp. Bu her 3 öğrenciden birinin lisede bu yola devam etmediği anlamına geliyor. İnanılmaz bir rakam. Peki, nereye gidiyor bu öğrenciler? Daha da önemlisi, neden gidiyorlar? İşte bu sorunun cevabını bulmak için önce bu okulların ne olduğuna ve aslında ne kadar dalgalı bir geçmişe sahip olduklarına bir bakmamız lazım. Aslında bu okulların hikayesi bir bakıma Türkiye'nin modern tarihinin de bir özeti gibi. Neredeyse 100 yıldır devam eden bir tartışmanın tam ortasında yer alıyorlar. İmam Hatip okulları dediğimizde ne anlıyoruz? Aslında en basit haliyle iki farklı dünyayı birleştiren bir sistem. Bir yanda matematik, fizik gibi hepimizin bildiği modern dersler var, diğer yanda ise İslami ilimler. İşte bu ikili yapı, yani hem modern hem de dini olma iddiası onları siyasi tartışmaların da tam kalbine oturtuyor. Şu zaman çizelgesine bir bakın. Türkiye'deki siyasi rüzgarların bu okulları nasıl etkilediğini o kadar net gösteriyor ki, 1924'te kuruluyorlar, hop 1932'de sekülerleşme adımlarıyla tamamen kapatılıyorlar, sonra 1951'de yeniden açılıyorlar, derken 1997 geliyor, bu defa ortaokul kısımları kapanıyor ve en son 2012'de yeniden açılarak bu sefer çok büyük bir yayılma gösteriyorlar. Yani tam bir gelgit, sürekli bir aç kapa döngüsü. İşte bu kadar inişli çıkışlı bir tarihin ortasında her şey aslında tek bir kararla başlıyor. Bir ailenin çocuğu için verdiği o karar, İmam Hatip Ortaokulu'na göndermek. Gelin bu ilk adıma biraz daha yakından bakalım. Yakın zamanda Sakarya Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma çok net bir şey söylüyor bize. Bu ilk karar, yani ortaokul seçimi, genelde çocuğun tek başına verdiği bir karar değil. Araştırmanın altını çizdiği nokta şu: ilkokul sonrası İmam Hatip Ortaokulu tercihinde ailenin yönlendirmesi çok ama çok etkili. Yani kısacası işin özü şu: Bir çocuğu İmam Hatip Ortaokulu'na gönderen en temel motivasyon, ailenin bu yöndeki isteği ve dini bir eğitim aldırma arzusu. Sisteme atılan ilk adım hemen hemen her zaman bir aile kararı oluyor. Ve işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Araştırmaya göre öğrenciler ortaokuldayken aldıkları eğitimden genel olarak bir hayli memnunlar. İşte bu memnuniyet en başta gösterdiğimiz o grafiği, o büyük öğrenci kaybını daha da gizemli kılıyor. Madem memnunlar, neden ayrılıyorlar? Ve işte şimdi bulmacanın tam kalbine, o sızıntının en büyük olduğu noktaya geliyoruz. Öğrencilerin hayatlarındaki o önemli yol ayrımına, lise seçimi.
İşte bu karar anında öğrenciler kendilerine bir terazinin başında buluyorlar. Bir kefede kalmak için sebepler var, ailenin devam etme yönündeki beklentisi, alıştıkları o pozitif dini çevre, eğitimin kesintiye uğramaması ama diğer kefede de ayrılmak için güçlü nedenler var. Meslek derslerinin ağırlığı, başka okullarda daha iyi akademik fırsatlar olduğu düşüncesi, belki de farklı bir sosyal çevre arayışı. İşte asıl gerilim de burada ortaya çıkıyor. Bir yanda aldıkları dini eğitimden duydukları memnuniyet var, diğer yanda ise gelecek kaygısı. Özellikle üniversite sınavı gibi hayatlarının dönüm noktası olacak bir yarışta yoğun meslek derslerinin kendilerini akademik olarak geride bırakacağından endişe ediyorlar. Araştırmadaki belki de en çarpıcı verilerden biri bu. Öğrencilere soruluyor. Bir daha seçme şansın olsa yine İmam Hatip Lisesi'ni seçer miydin? Ve bakın, halen bu okullarda okuyanlar dahil büyük bir çoğunluk hayır seçmezdim cevabını veriyor. Bu sistemin içindeki o büyük tereddüdü gözler önüne seriyor. Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde karşımıza nasıl bir tablo çıkıyor? Aslında bu, inançla geleceği aynı potada eritme, ikisi arasında hassas bir denge bulma hikayesi. Gelin buradan çıkarabileceğimiz temel sonuçları bir toparlayalım. Bu öğrencilerin yolculuğunu aslında üç ana başlıkta özetleyebiliriz. 1. Sisteme girişin arkasındaki en büyük güç, ailenin değerleri ve yönlendirmesi. 2. Öğrenciler ortaokul seviyesinde aldıkları dini ve ahlaki eğitimden genel olarak memnun kalıyorlar. Ve 3. Lisede sistemden ayrılmalarının ardındaki temel nedeni ise kişisel akademik hedefler ve gelecek kaygıları. Ve tüm bu anlattıklarımız bizi aslında çok temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Bir eğitim sistemi, bir kuşağın değerleriyle bir sonraki kuşağın beklentilerini ve hedeflerini nasıl bir arada tutabilir, nasıl dengeleyebilir? Aslında bu soru sadece Türkiye'ye özgü değil, dünyanın dört bir yanındaki eğitim sistemlerinin yüzleştiği evrensel bir meydan okuma.
Şimdiye kadar öğrencilerin bize direkt olarak söylediklerine baktık ama araştırmanın asıl ilginç kısmı bu cevapların biraz daha altına indiğimizde sosyolojik katmanları araladığımızda başlıyor. İşte araştırmanın tam merkezindeki kelime bu. Külfet. Yani yük. Hani az önce dedik ya, öğrenciler bazı dersleri angarya, bir yük olarak görüyor diye. Araştırma gösteriyor ki bu algı aslında çok daha derinlerde. Yeni nesil için din eğitimi artık hayatın bir parçası, bir gereklilik değil, taşımaları gereken hem akademik hem de sosyal bir ağırlık, bir külfet haline gelmiş. Aslında burada çok bariz bir kuşak değişiminden bahsediyoruz. Araştırmaya göre ben kendim için yaşarım diyen, kişisel hedeflerini ön plana koyan gençlerin sayısı hayatını dini veya manevi değerlere göre şekillendirdiğini söyleyenlerden çok daha fazla. Din, gündelik hayatın pratiğinden çekildikçe okuldaki eğitimi de anlamsızlaşmaya başlıyor.
Ve geldik araştırmanın belki de en can alıcı, en sarsıcı bulgusuna. Ailenin rolü ve farkında olmadan yarattığı o kafa karıştırıcı ortam. Araştırmacılar bu durumu ikilik kavramıyla açıklıyor. Yani bir tutarsızlık, bir çelişki hali. Şöyle düşünün, aile çocuğa diyor ki, evladım git İmam Hatip'e dinini öğren, bu çok önemli. Ama çocuk eve bir bakıyor, ailenin günlük yaşantısında, pratiklerinde o dini hayatın izleri pek yok. İşte bu çelişki çocuğun zihninde büyük bir çatışma yaratıyor. Araştırmadaki şu ifade durumu o kadar güzel özetliyor ki, aileler dini sanki sadece belirli zamanlara ve alanlara ait bir şey gibi yaşıyor, çocuk okulda öğrendiği değerleri ve bilgileri aile hayatının içinde canlı bir şekilde göremediğinde dinin hayata olan etkisini sorgulamaya başlıyor ve işte o zaman eğitim bir yüke dönüşüyor. Araştırmacılar bunu harika bir metaforla açıklamış. Bina metaforu. Okul size mükemmel bir mimari proje, yani çok sağlam bir eğitim planı verebilir ama o binayı inşa edeceğiniz temel, yani aile hayatı bu projeyi desteklemiyorsa, çürükse o binada eninde sonunda çatlaklar oluşur, bu kaçınılmaz.
Bu tablo da ailenin ne kadar baskın olduğunu çok net bir şekilde gösteriyor. Bakın, İmam Hatip Lisesi'ne devam eden öğrencilerin neredeyse 3'te 2'si bunu ailesi istediği için yapmış. Kendi isteğiyle gidenlerin oranı sadece %20. Aradaki fark devasa. Ve eğer bu aile yönlendirmesi bir dayatmaya dönerse, işte o zaman memnuniyetsizliğin de fitili ateşlenmiş oluyor.
Peki teşhis bu sorunlar karmaşık ve derin. Peki araştırmacılar çözüm olarak ne öneriyor? Gelin şimdi de bu tavsiyelere bir göz atalım. Araştırmacılar az önce bahsettiğimiz o külfet ve ikilik sorunlarını çözmek için 5 ana başlıkta toplanan bir reçete sunuyor aslında. Gördüğünüz gibi bu sadece okulu değil, aileden sosyal hayata kadar her şeyi kapsayan bütüncül bir yaklaşım.
Peki daha somut ne gibi fikirler var? Mesela tek tip bir din eğitimi yerine öğrencilerin ilgi alanlarına göre İslam bilimleri, felsefe gibi farklı uzmanlık dalları oluşturulabilir diyorlar. Ya da o en büyük dert olan Arapça dersi için bunu 5. sınıftaki o başarılı yoğun İngilizce programları gibi yapalım, baştan yaratalım diyorlar. Ama bakın, tüm bu teknik önerilerin altında hep aynı temel mesaj var. Her şey ailede başlıyor. Tutarlılık şart.
Ve belki de en radikal, en cesur önerilerden biri de bu, İmam Hatip liselerinin akademik olarak zayıf ve sadece dini kariyerlere yönelik olduğu algısını kırmak için okul isimlerinin değiştirilmesi bile öneriliyor. İslam ve Bilim Lisesi gibi bir isim bu algıyı kökünden değiştirebilir mi? Tartışmaya değer.
Gördüğünüz gibi bu araştırma aslında bize basit bir okul tercihinden çok daha fazlasını anlatıyor. Aile, inanç, modern yaşam ve gelecek beklentileri arasındaki o hassas dengeyi gözler önüne seriyor. Peki sizce sunulan bu çözümler nesiller arasında açılan bu makası gerçekten kapatabilir mi? İşte bu sorunun cevabı sanırım hepimizin geleceğini bir şekilde etkileyecek.